Kamyonda Venizelos'a gönderilecek silahlar var. Bu arada kamyondaki kasaların hepsi tek tek tarafımızdan mühürlendi.
Tamam, tespit tutanağını imzalarım sonra.
Tamam. Ayrıca İtalyan gemisiyle nakledilecek karşıya.
İtalyanlar izin verdikten sonra nakil aracı önemli değil. Sandıklar tek tek mühürlenmiş nasılsa.
Teşekkürler. İtalyanların izin belgesi de zaten elimizde. O halde... McCoy.
Emredin.
Kamyonu yola çıkartabilirsin.
Emredersiniz.
Kamyondaki sandıklarla at arabasındaki sandıklar yer değiştirecek. Siz önce kamyonu boşaltın. Bury this before sunset.
Bunları gün batmadan göm.
Cover
Silahlarını da üstüne ört ve başlarından ayrılma.
and
Yükleme gün batımında olur demiştiniz. Hala neden gelmedi sizin kamyon?
Bilmiyorum. Sabotaj tehlikesinden korkuyorum.
Marco. Albay Alberto'yu yeterince beklettik. Sandıkları hemen taşımasını sağla.
Emredersiniz.
Sadece bu kadar mı?
Evet.
Venizelos için az değil mi?
Şüphesiz. Ancak silahları parça parça taşıtmayı daha uygun buldum. Zira herhangi bir saldırıda zayiatın fazla olmasından korkuyorum.
Yükleme tamamlandı efendim.
Albay Alberto, karşıya silahlarla geçerken askerlerimi de sizinle beraber göndereceğim.
Güzel ama ben karşıya geçmiyorum. Bu akşam Pera'da Levantenlerin balosu varmış. Oraya davetliyim.
Ben silahlarla karşıya geçeceğinizi sanıyordum.
Meraklanmanıza lüzum yok. Adamlarım gemide olacak. Sizinkiler de var. Yarın Venizelos'a nakil yapacak birliğiniz geldiğinde silahları Üsküdar'daki iskelemizden güvenle alacaktır. Artık gitmem lazım.
Peki, geminizi bize tahsis ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Önemli değil. İyi geceler.
İyi geceler. Albay Alberto şimdilik ölümden kurtuldu. Mako, askerlerimiz planı aynen uygulasınlar.
Emredersiniz.
Hiç düşündüğümden daha kolay oldu.
Yes. Evet efendim. Congratulations. Tebrikler.
Artık gidelim.
Benim gemim gitti, anlıyor musun? Gemim.
Bu konuda gerçekten çok üzgünüm. Ama komutan Alberto, aynı gemide benim de silahlarım gitti.
Nasıl bu kadar sakin oluyorsunuz anlamıyorum.
Biz İngilizler siz İtalyanlar kadar ateşli değiliz.
Bir hiç uğruna gemim ve askerlerim gitti.
Bir hiç uğruna değil, büyük savaşımız uğruna. Şimdi anladınız mı Ustura Kemal denen adamın ne kadar büyük bir bela olduğunu?
Bunun hesabını Ustura Kemal'den soracağım.
Herhalde artık benimle şahsi bir hesabı olmadığını anlamışsınızdır.
Onu yakalayacağım. Gerekirse asacağım. İtalyanlarla dalga geçmek neymiş göstereceğim ona.